Ağlama. Hayır. Benim için değmez. Kendimden utanıyorum. Nasıl yapabilirim bunu? Nasıl aklımdan geçirebilirim? Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Özür dilerim Ichcha.
Benden nefret ediyorsun sen.
Yok, hayır. Hayır Ichcha. Senden nefret etmiyorum. Senden değil. Ben kendimden nefret ediyorum.
Tapu, Sid'e söyledin öyle değil mi? Hı?
Evet. Söyledim.
Ben sana çok acı verdim değil mi Tapu?
Hayır Ichcha. Hayır. Ben sana ne acılar verdim. Doğruyu söylüyorum. Çok kızgındım. Kendime, Veer'e. Veer'in aşkından gözüm kör olmuştu. Hiçbir şey görmüyordum. Bir delilik yaptım. Veer'i o kadar çok sevdim ki gözüm başka hiçbir şey görmedi. Buna katlanamıyordum. Veer'le evlendim. Ama Veer hep seni sevdi. Hep seni sevdi Ichcha.
Tapu, neden bana inanmıyorsun? Benim gözümde Veer yalnızca senin kocandır Tapu.
Öfke. Biliyorsun. Öfkelendiğim zaman aklım başımdan gidiyor. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim Ichcha. <laughs> Lütfen. <laughs> Lütfen beni affet. Lütfen. Bir hata yaptım ben. <laughs> Çok üzgünüm. Özür dilerim. Seni seviyorum. Ichcha.
Tapu. Tapu, ben seni çok seviyorum. Ve inan bana lütfen.
Veer'le aranıza girmeyeceğim. Bunu asla yapmayacağım Tapu, bana güvenebilirsin.
Böyle konuşma. Böyle konuşma lütfen Ichcha. Veer seni çok seviyor ve senin de Veer'i çok sevdiğini biliyorum. Artık biliyorum her şeyi Ichcha. Veer'i senden ayırarak çok büyük bir hata yaptım.
Hayır Tapu.
Ama şimdi Veer'le seni bir araya getireceğim. Veer'ini sana geri vereceğim Ichcha.
Hayır Tapu. Böyle konuşma. Veer senin aşkın. Senin kocan.
Evet kocam ama zorla. Şimdi ben bütün hatalarımı telafi edeceğim. Evet Ichcha. Veer'i bu ilişkiden kurtaracağım, söz veriyorum. Herkese bütün olanları bir bir anlatacağım, inan bana. Sid'i ben gönderdim. Gidip bunu herkese söyleyeceğim.
Hayır Tapu. Hayır. Böyle bir şeyi asla yapma. Kimseye bir şey söyleme.
Ichcha.
Tapu, lütfen bu olayı unutalım, olur mu?
Hayır Ichcha.
Tapu, tekrar tekrar eskisi gibi arkadaş oluruz.
Lütfen Ichcha. En azından bunu yapmama izin ver.
Bak Tapu, böyle bir şey yapmayacaksın. Böyle bir şey yapmana izin vermeyeceğim. Lütfen. Polise bu dosyayı kapatmasını söyleyeceğim.
Ichcha ne diyor Tapasya?
Şimdi bunları düşünmenin zamanı değil Ichcha. Sen şimdi dinlen lütfen.
Baba, babacığım. Ben o günü hatırlayarak yaşamak istemiyorum. Lütfen bu konuyu kapatalım artık.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।